Herkese selam arkadaşlar. Videoyu neden burada başlattığımı sormayın. Şimdi bugün gördüğünüz gibi dört yüz bin, aa dört yüz bin değil. Bir dakika, dört yüz bin yapıp geliyorum. Kamera arkası. Ya videoyu da dört yüz bin yapacaktım ya. Allah Allah. dört yüz, tam dört yüz bin T L harcadık, yapacaktık. Yanlış yaptık. Bari şunu oynayak da. Niye kasıyorsa bu da. Allah Allah. Hehe, enayiler. <laughs> Evet arkadaşlar, tam dört yüz bin T L oldu. O zaman harcayalım. Ama altın. Altınlı paketler gerekiyor. Hmm. Şu, bunu alalım. Bunun üstünde ve ayakkabısı güzel. Bu erkeğin de üstü güzel sadece. Buna bakarız. Ah. Hmm. Hmm. Oha. Bunu da alalım o zaman. Biraz pahalı oldu ama. Yani zaten harcamak için biriktirdik. Ay beynim şişti. Burat, Burat, Burat. Çök çökerken sahilde, sahilde. Gece bir simsimsi. Bunu alsam mı?
Sadece pantolonu için alsam mı? Bilmiyorum. Biraz daha gezelim. Aha. Huzurlu yatak odası. Sadece şu. Güzel. Bu kadar para verilmez. Hmm. Oy. <laughs> Aa. Ben de diyorum bu erkek saçı neden şu an herkeste var? Nereden buluyorlar? Wow. Çok çirkin. Kullanan erkekler için özür dilerim ama ben o saçı kullanana kadar erkek olsaydım bunu kullanırdım. Wow, çok güzel. Tabii ki de kız yüzüne olmadı mı? Bunun değeri düştü. Gerçekten. Hadi canım. Bu üç yüz elmas mı? Oy. Kızak mı alsaydık ya sadece? Hmm. Neyse onu sonra alırız. Çok fazla para harcayınca içime dert oluyor sonra. Evet. Büyük ihtimalle son olarak kasmaz oyun. Evet, son olarak ya bunu alacağız ya bunu. Bakalım neden istiyorum, hemen kısacası göstereyim.
Sadece işte şöyle çok güzel duruyor. Bilmiyorum. Ama işte erkek şeyi de artık erkek kız fark etmediği için. Ama ne yalan söyleyeyim, şunu da bayağıdır istiyorum. Gece hatta ben zaten gittiğini düşünmüştüm. Gece bir simsimsi. Nerede ya? Mavi kirpi de neden satıştaysa yarım saattir orada. Allah Allah, gözümden kaçtı herhalde. Bulup geliyor. Evet. Ucuz olduğu için bunu alıyoruz. iki yüz bin T L'm kalacak. Çok masraf ettik. Aldım valla. Çok güzel. Evet, kış güncellemesinde yaz kombini yapan ilk Türk insan olduk.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom ve benim bugünkü videom bu kadardı. Ben şimdi gidip para kasmaya <laughs> çalışayım ya da pardon sınava çalışayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu videoyu atacağım ve iki hafta aktif video atamayacağım çünkü sınav haftam. Kombinim nasıl olmuş bu arada? Sizi seviyorum.